Yeni bir günden, yeni bir bölümden hepinize tekrardan merhabalar diyerek videomuzun girişini yapalım. seksen altıncı Dünyanın zaten klan tanıtımları videosunu atmıştık. Bunun üzerine REST klanından da sağ olsun teşekkür ediyorum iki yöneticiye de. Onları konuk aldık bugün. seksen altıncı Dünyaya giriş yapamıyorduk. Klanlara da sürekli ben çağrıda bulunuyordum. Hani bana talepte bulunun. seksen altıncı Dünyayı videolarını çekebilmemiz için talep gelmesi gerekiyor. O şekilde konuk almam gerekiyor diye. Bugün REST klanlarından Süleyman Çakır, Hamit ve Vladimir İliç, Veli arkadaşlarım konuğumuz. Hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyim, teşekkür ederim. Size sormalı.
Şükür ben de iyiyim. Ya şöyle söyleyeyim, ben eee, daha önce hiç böyle klan limiti on üyenin bulunduğu bir dünyada oynamadım. Hani niye bu tarz bir dünyayı seçtiniz ve bu tarz dünyada işler nasıl ilerliyor? Biraz böyle hem bana hem izleyiciye bir anlatma şansınız var mı?
Evet, tabii. E, açıkçası biz ekip olarak da daha önceden e, Klan Limiti on olan bir dünyada oynamadık hiç. Bir ekip e, yani on on kişi, on kişi olan dünyada oynama, oynamanın güzel yanları da var. Bunları düşünerek geldik. Normal şartlarda seksen altıncı dünya e, klan limitleri farklı olsaydı, elli veya yüz elli olsaydı gelmeyecektik muhtemelen. Öyle. Hatta ve hatta ekip olarak seksen dörtte oyun bırakmayı bile düşündük. seksen altıda on, on kişilik limiti görünce bizi cezbetti. Abi sebep, sebepleri şu. E, çok hızlı koordine olabiliyoruz. Diğer dünyalarda ister istemez ekip dışı da insanlar almak durumunda olduğumuz için yüz elli kişilik ekibimiz yok sonuçta. Ekip dışı da insanlar almak zorunda olduğumuz için illaki problemler, sıkıntılar yaşayabiliyorduk. E, yani daha iyi koordine ol, olabilmek için seksen altıncı dünyayı seçtik. E, ya en büyük avantajı da bu diyebilirim aslında.
Yani hızlı koordine oluyor diyorsun. O açıdan daha iyi oluyor diyorsun.
Kesinlikle.
Aslında hani bir bakıma da haklısın. Niye dersen seksen dördüncü dünyada mesela biz aktif olarak oynuyoruz. Ee, bir bölüm bir süre ben saldırı komutanlığı yaptım. Yani mesela iki üç klanımız vardı. yüz ellişer oyuncudan dört yüz elli oyuncu. Yani dört yüz elli oyuncuya hedef veriyorsun. Ha dört yüz elli olmasın, üç yüz oyuncu olsun saldırı oynayan. Hedef veriyorsun. Onların planlanması, insanlarla e, birebir muhatap olunması gerçekten zor oluyor. Bir de şeyi soracağım. Ee, çok fazla ekip üye sayımız yok dedin de REST klanları benim bildiğim eski bir klan. Hani bu onun devamı mı yoksa ne zaman kuruldu REST klanları?
Evet.
Ya aslında onun devamı değil. Ee, isim benzerliği var. İsmi ismi oradan esinlendik mi? Evet, oradan esinlendik ama bir süredir Rest klanları yoktu.
Aynen, bayağıdan beri yok.
Ee, İkinci Dünya'da vardı diye hatırlıyorum. Haricinde bir nerede vardı?
Şöyle söyleyeyim.
Hatırlayamıyorum.
Ee, ben Hamit, yirmi yedi yaşındayım. Nikim Süleyman Çakır. Ee, iki bin dokuzdan bu yana, World birden bu yana oynuyorum. World birde Rest klanları vardı. Ben aynı zamanda macera klanları oyuncusuyum. Ee, birinci dünyayı kapatan oyuncular arasındayım. Rest klanları oradan vardı. İkinci dünyada devam ettiler. Ondan sonra ekipleri dağıldı. Biz de zaten kendi arkadaşlarımızla beraber elli sekizinci dünyadan bu yana birlikte oynayan insanlarız. Ee, hani herhangi bir şekilde Rest klanlarını görmediğimizden dolayı biraz da, e, adı hoşumuza gitti. Onu ALAYINA Rest'e çevirdik. E, bu sebeple bu isimle burada devam ediyoruz.
Gayet güzel. Bu arada harita yerleşiminize baktığımda biraz e, güneybatı tarafına doğru bir ışınlar atmışsınız gibi duruyor. Hatta şu açıdan da çok beğendim. Köy sayınız çok fazla değil ama hani saldırı puanlarınız gerçekten muazzam seviyede. Yakın olarak baktığımda da mesela eskilerden midir bilmiyorum. Deli Dumrul klanı var. Ondan sonra başka ne var? Şöyle bir göz gezdiriyorum. Son Kale klanı var. Şu an son durum ne? Hani diplomaside müttefik mi çok yoksa savaştığınız klan mı çok? Bu savaş puanları nereden geliyor?
Ee, yani aslında bir yandan cevabı vermiş oldum. Bizim müttefiğimiz yok. Bizim müttefiğimiz yok. Hatta saydığın iki klanda şu şu an savaş halindeyiz.
Dumrul ve Kale değil mi?
Ee, evet evet.
Son Kale.
Evet, evet. İkisi de bu arada ilk başta müttefiğimizdi. Ya Domrul ilk başta e, Domrul'da müttefiklik çok hızlı bozuldu. Tabii savaş haline girmedik ama e, pardon son kaleyle ilk başta bozuldu. Savaşta değildik fakat geçen hafta savaşa girince e, Dumrul'la birden e, yön değiştirip taraf değiştirip birden yönünü bize doğru çevirdi. Halbuki son kaleye karşı hazırlanmışken yaptılar bunu. E, biraz arkadan vurulduk gibi oldu. Bir yandan da sağ tarafımızda da Tubia klanları var. Tubia da o savaşa katıldı. Şey, bizi çevreleyen üç klan da savaşa katılmış oldu. Aynı anda, aynı günde, aynı saatte bize bir operasyon düzenlemiş oldular. Ee, zorlandık aslında, bayağı bir zorlandık ama e, geri düşmedik. Savaş puanı da puanın çoğu da oradan geliyor. Ya daha yüksek olabilirdi. Kesinlikle daha iyisini yapabilirdik ama on kişiyle bu kadar oluyor diyebilirim.
Şimdi şöyle devam ettireyim. Ee, daha iyisi olabilirdi. Şöyle olmadı. Son kale klanlarıyla savaşacağımız ana kadar e, Dumrul bizim yanımızdaydı. Bunları söylemekte fayda var. Hatta koordinat koordinat e, köy paylaşımına kadar yaptık. Fakat savaş başladıktan sonra e, henüz savaşa katılmadan bize saldırılar çıkıldı. Dumrul klanı karşı tarafta yer aldı. Ve Dumrul klanının köyleri bizim içimizde olduğundan dolayı bir birim otuz otuz beş dakikada mis geliyor. E, bundan sebeptir ki bizim savaş istatistiklerimizde kaybedilen köyler oradan geliyor. Yoksa e, şu anda harita biraz daha masmavi olabilirdi. Yani biraz Dumrul'un o şekilde bir aksiyon alacağını düşünmedik. Truva yemiş gibi olduk bu durumda.
Ama şu an şöyle söyleyeyim, gayet yani istatistikler iyi duruyor. kırk beş köy kazanılmış, on dört köy kaybedilmiş.
Biz o on dördü vermezdik de işte son anda yön değiştirince e, köyleri ona göre, köylerin içine ona göre doldurduk. Savunmaları ona göre yığdık. Yoksa o on dördü de vermezdik biz.
Ya aslında videonun girişinde de hani şu an tabii onları çekmedik de bahsetmiştik yani on kişilik dünyada ben demiştim diplomasiler biraz daha böyle eee, değişken olur ya da diplomasi yapmaya çok fazla yeltenilmez. Diplomasiler uzun ömürlü olmaz. Hani seksen altı, seksen dördüncü dünyada mesela bizim aktif olarak oynadığımız dünyada bile yavaş olmasına rağmen yani ben hiç görmediğim diplomasiler gördüm. Hani bugün söz veriliyor. İki gün sonra bakıyorsun değişik hareketler. Adam sana söylemeden diplomasi bozmuş, saldırı çıkmış. O şekilde diplomasiler oldu yani.
Bir birim yanındaki ekipten alınca tabii daha zor oluyor konu.
Yani reaksiyon vermek tabii ki daha zor olur.
Tabii kesinlikle.
Şöyle söyleyeyim. Bizim bu dünyaya giriş amacımız dünya kapatmak değil. Biz keyfini oynayan insanlarız. Ee, iş güç sahibi insanlarız. Hani burada gırgır şamata arkadaş ortamını daha ön planda tutan insanlarız. Bu sebepten e, hani insan buraya oyuna karakterini yansıtıyor. Kimsenin arkasından vuracak insanlar değiliz. E, Dumrul'u burada hedef alma sebebim şudur. Bu yapılanı gerçekten yakıştıramadım çünkü onlara güvendiğimi söyledim. Oyun başından itibaren vurmadık. Ee, şöyle söyleyeyim. Yani dünya sonuna kadar mütüz. Dünya sonuna kadar sizinle izleyen mesajlarla sabittir insanlar. Savaş başlar başlamaz karşı tarafa geçtiler. Yani biz o, o şekilde insanlar değiliz. Savaş başladı. üç dört gün sonra tekrardan e, bize yazıldı Dumrul tarafından. Yani yanlış yapıldı. Ben, kendi arkadaşlarım bana dedi. Hani dedi senin güvendiğin insanlardan dedi kazık yedik dedi. Mahcup oldum. Hiç yakıştıramadığım bir şey oldu ama klanlarda bu var. Ee, beklemiyordum. Ama böyle şeyler çok sık oluyor.
Maalesef.
Herkes birbirinin arkasından vuruyor. Evet.
Ee, biz de artık ona göre devam edeceğiz. Yani ona göre oynayacağız diye bitireyim.
Ya aslında şöyle bir şey hani benim de oyuna bakış açım ve yıllardan beri uyguladığım politika diyeyim. Hep insan kazanmak üzerine oldu. Hani biz burada farklı insanlarla tanışalım, farklı insanlarla birlikte oynayalım. Hani hep o amacı güttük ama işte herkes bir olmuyor. Ya bir köy için bile neler neler dönüyor. Keşke bunlar olmasa ama maalesef. Bu arada şey diyeceğim.
Geç. Buyur.
Ee, onar kişilik limitler var. Ben de bu arada bu dünyada premium kasıyorum. Hani gerçekten muazzam premium kastım ki ben hiç efor sarf etmedim. Hani belli zamanlar satışımı yaptım, piyasanın düşmesini beklemedim, hiç yağmaya çıkmadım vesaire vesaire. İşte normalde ikinci, üçüncü köyü alırız daha fazla premium kasmak için. Toplamda da şu an yirmi üç bin kadar falan bir premium kastım. Bu dünyanın çok fazla eee premiumla oynanacağını düşünüyorum ben. Hani siz ne düşünüyorsunuz? Hani başarı için premium şart mı size göre?
Kesinlikle şart. Yani kesinlikle şart. Ee, bir de premium bu dünyada kasılır. Ya bir süre daha kasılacağını düşünüyoruz. Ee, mesela dünyanın daha ilk haftasında premium piyasası da birden yükseldi. Ee, fiyat, fiyatı birden yükseldi. Ama kaldı yani orada kaldı. dört yüzlerde beş yüzlerde kaldı. Bir de savaşlar kızıştıkça, ekipler birbirine girdikçe premium daha fazla çekiliyor. Çok fazla ekip olduğu için e, daha da çekileceğini düşünüyorum açıkçası. Bilmiyorum Hamit ne der bu konuda ama.
Yani klanlar seksen beşte premium kastım biraz ama burada seksen beşte çok çabuk bitti mesela. Ama burada şu an hala e, çok güzel bir şekilde kasılabilir. Çok uzun süre daha, yani uzun süreden kastım bir ay kadar daha çok güzel kasılabileceğini düşünüyorum. Çünkü şey Veli'nin de dediği gibi e, ekipler birbirine girdikçe savaşlar şu aşamada devam ediyor. Birbirine bilenen ekipler direkt acımıyor, çekiyor.
Ya bir de şöyle bir şey hani eee, savaşın belli noktalarında siz mesela hani o noktada değilsiniz de çok fazla mesela sallıyorum köy kaybettin. Kimisi hırs yapabiliyor. Hani adam mesela tek köy kalıyor ya da ne bileyim iki köy kalıyor. Hani direkt farm atmaya başlıyor. İşte ufak ufak barbar köylerini alıyor. Ee, onları geliştirmek için ham madde çekiyor gibisinden. Hani bunu yapan çok fazla.
Hı hı.
bir milyon, iki milyon premium kasan şey e, harcayanların olduğunu duydum yani ben. O şekilde oyuncular varmış. Farm atanlar. Bilmiyorum ne kadar doğrudur da.
Var var. Biz de duyuyoruz. Biz de bize de geliyor bilgiler. Ee, bizde aman aman o kadar kasan yok açıkçası bizim ekipte. Ee, Bir arkadaş belki diğerlerine göre, diğerlerimize göre bir tık daha fazla kasıyor. Ama haricinde öyle aman aman premium harcadık mı? Harcamadık. Ya ben yani harcasaydık durum daha başka olurdu.
Evet, harcamadım.
Ya bu savaş bizi çok geri getirdi diyebilirim bile.
Hazır onu söylemişken bir soru daha sorayım ben size.
Bu
Ee, şimdi her klanın ya da her oyuncunun klanlarda stratejisi farklı oluyor.
evet.
Kimisi erken aşamada savaşmak istemiyor. İşte köy sayısını arttırmak istiyor. Onlara da genelde barbar köyleri topluyor. Kimisi çok aktif olarak savaşıyor vesaire. Siz eee, şu an aktif olarak savaşıyorsunuz. Hani size göre bu şekilde aktif olarak savaşarak mı dünya devam etmeli yoksa öncesinde eee farm atmak mı önemli? Hani bunu da şunun için soruyorum. Oyuna yeni başlayan oyuncular oluyor mesela. Hani onlara ne öğren önerirsiniz yani?
Şöyle
Yani klan... Buyur Hamit.
Konuş sen konuş.
Ya klan stratejisiyle alakalı aslında bu e, çok da açık vermiş olurum burada bunu anlatırsam da. E, İlla ki bölgendeki barbarları toplaman lazım bir kere. Bölgedeki barbarları toplaman lazım çünkü içeriye e, her an savaşabileceğim bir klan da girebilir yani ufak ufak farm atabilir. Ama bakarsan şahsi olarak ben mesela şu ana kadar hiçbir barbar toplamadım. Benim aldığım tüm köyler düşman köyleri. Ee, tabii şey yani bu yöntem yani ortadan barbar toplayıp savunma köyleri yapılır. Sınırlara da e, sınırlardan da düşman köyü alınır yani. Benim düşüncem, benim fikrim bu şekilde.
Ee, şöyle söyleyeyim. Biz seksen dördüncü dünyaya da girdik. Biz aslında e, çok farm atmayı seven oyuncular seksen dörtte Bro klanındaydık.
Hangi klandaydınız seksen dörtte bu arada?
Band of Brothers.
Hı hı.
Dağıldı klanımız. Ha, girdiğimiz zaman da e, bunu herkes bildiği için söylüyorum. Biz hamleyle savaşmak için girdik oraya. Kendi ekibimizle. E, seksen dördün başında Band of Brothers'la tanıştık. Hamleye kafa atabilecek tek klan onu gördük. E, başkası cesaret edemedi. Biz dedik ekibimizle direkt hamle sınırına kafa atmak istiyoruz. E, o şekilde başladık. Ondan sonra olaylar geçti. Klanımız dağıldı. Orası farklı. E, şöyle söyleyeyim. Farm atmayı seven oyuncular değiliz. Öyle söyleyeyim. Şu an haritadan da belli olduğu üzere etraf, etrafımız, sağımız, solumuz, üstümüz kıpkırmızı ve bizim müttefiğimiz yok.
Bu arada o haritayı verme şansımız var mı? Hani Discord'dan benimle paylaşırsanız ben onu da şey yapayım.
Şey de sorayım. Siz şimdi seksen dördüncü dünyayı da deneyimlediniz. Yani klasik dünya. Şey kullanılmıyor. Premium kullanılmıyor. Dünya özellikleri yavaş. Bir de burada mesela eee, o dünyaya nazaran daha hızlı. Premium kullanılabilen bir eee, world. Hani ikisi arasında kıyas yaptığınızda sizce eee, hangi dünya daha oynanabilir?
Abi, yavaş dünya oynanmaz ya. Yani oynanabilir geçtim, oynanmaz.
<chuckles>
Bence kesinlikle yavaş dünya oynanmaz. Şu an hala seksen dörtte hesabım devam ediyor mesela. Girmiyorum.
Hangi klandasın?
Çok nadir. Şu an hamle ekibindeyiz.
Hamle, hamleye kafa attınız, hamleye geçtik diyorsun.
Yani evet evet yani daha sonradan strateji gereği geçmek daha mantıklı geldi.
Ee, aslında şöyle gelişti. Biz Bro'yla başladık. Hamleyi kafa attık. Hamledeki arkadaşlar da biliyor bunu. Hamle seksen birden tanır bizi. Video çekmişsiniz Hamle'yle. Onu da izledim. Çok beğendim. Elinize sağlık.
Eyvallah, çok sağ ol.
seksen birde birkaç yanlış yapıldı Hamle tarafından. Ee, bu sebepten seksen dörde onların da girdiğini gördük. Girelim dedik madem Hamle giriyor. Biz de girdik. Ama fakat şöyle bir durum var. Bro'dan çok daha büyük bir yanlış yapıldı. seksen dört, aslında seksen altı için konuşuyoruz şu an ama madem seksen dörtten konu açıldı. Ee, Bro yönetimi, yani Hamle Savaşı'nda benim ekibim, direkt hamleye kafa atmış olan ekibim aşağıda savaşırken, e, yukarıda diplomasi çok farklı şeyler döndü. Bayram is Pro nickli arkadaş. Direkt hedef gösteriyorum artık. <chuckles>
Vallahi çok iyi yaptım biliyor musun? Acaba söyleyecek mi dedim.
<chuckles>
Öyle abi teşhis çekti aldım böylelerini.
Ee, bilir. Tabii seksen dörde oynayan insanlarız. Siz de bilirsiniz Bayram is Pro'yu.
Aynen.
Ee, yani sıralamanın birincisinde olan oyuncunun biz orada savaş vermişiz üç beş gün. Yani kesiyoruz. Gelenleri kesiyoruz. İşte mis araları, yani çok deli dehşet oynuyoruz ya. Sadece benim ekibim oynuyor orada sınırda. Onun dışında sıralamanın birinci, birinci sırasındaki adam Bayram is Pro denen arkadaş. E, destek puanına bakılıyor savaş esnasında, yani o an aksiyondan kimse dikkat etmiyor. Destek puanına bir bakılıyor altı. Desteklenirken yenilen birim sadece altı. E, ondan sonra dağıldık. Arkadaşlar hamleye geçelim madem çok yavaş dünya, burada devam edelim dediler. Biz de hamlede devam ettik. Hamle konusu seksen dörtte bu şekilde devam ediyor. Ama yavaş dünya kesinlikle oynanmaz. Hele seksen dört gibi yavaş bir dünya oynanmaz. Ben seksen birde de başladım. Ee, seksen bir hani bir nevi ama seksen dört eh, çok zor, çok yavaş çünkü.
Aynen, aşırı yavaş. Bir de şunu da sorayım, hani yavaşlığı geçtim. Premiumsuz dünya mı sizce mantıklı, premiumlu dünya mı? Onu da sorayım.
Ee, şunu söyleyeyim. Eğer ki seksen dört gibi yavaş olmayacaksa premiumsuz dünya. Çünkü ben herkesin eşit olmasını savunuyorum. Ee, bu oyunda aktiflik önemli. Biraz da oyunu bilmek önemli. Artık bunların programları falan var. İşte Misaras'ıdır, Peş'tir.
programları var. Bunların da kullanılmasını doğru bulmuyorum. El emeği denen bir şey var. E, tutturabiliyorsan at misaranı kardeşim.
Aynen öyle.
Eee, evet. Bu, bu sebepten herkesin eşit olmasını doğru buluyorum. Presiz dünya diyorum ama seksen dört gibi yavaş olacaksa da premiumlu abi devam. <chuckles>
O konuda da çok haklısın. Script programları bayağı artık şey yaptı. Ee, herkes arasında yayıldı diyeyim yani.
Hı hı.
Bir de oyun da web tabanlı bir oyun olduğu için çok fazla da ben ee, bu konunun çözülebileceğine inanmıyorum. Tespit edildiğine de inanmıyorum. Öyle söyleyeyim. Hani mesela bazen script botundan ban atılıyor. Yani tamamıyla rastgele usul atıldığını düşünüyorum yani. Ben hani girip de "Aa, bu adam script kullanmış belli oldu" gibisinden bir şey olacağını düşünmüyorum. Çünkü oyun web tabanlı zaten. Nasıl tespit edeceksin ki onu? Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz bu konuda ama.
Evet, evet doğru.
Yani tespit edilmesi zor bence de yani. Ee, artık hani banlanma durumunu bilmiyorum. Yani yaşamadım. Çevremde de zaten script kullanmıyorum da. Ee, script'ten kaynaklı banlanan birini tanımıyorum, bilmiyorum ama ya düşündüm ya bu konu üzerine düşündüm gerçekten. Nasıl mümkün olabilir? Nasıl yakalayabilir? Ya tarayıcıdan oynanıyoruz, oynuyoruz çünkü. Hani e, bilgisayarın içine yerleştirebiliriz. Evet, belki yağma scriptini yakalayabilir. Çünkü onu şeye göre yakalıyor bildiğim kadarıyla. İnsanın sahnede e, tıkladığı tıklama süresine göre yakalıyor. Var ya bu doğrulama kodunda da oluyor ya.
Aynen.
Onda, ondan aynı şekilde bir insan en fazla bu hızla dokunabilir şeklinde yapıldığı için e, yağma skripti yakalanabilir. Ama Misarası skriptini nasıl yakalayacaksın? Ya da farklı farklı skriptler var. Bu e, op skriptleri var. Bir dünya skriptler var. Bahsettiler. Ya bilmiyorum açıkçası skriptlerin çoğunu. Kullanmamayı tercih ediyorum diyeyim daha doğrusu. E, ama yakalanması zor bence de.
Ya zaten şöyle bir şey. Ee, ben elli sekizinci dünyada ilk bu script olayını anladım. Ben ben zaten yine kullanmıyorum. Anladığım bir şey değil. Şuradan çözmüştüm olayı. Adama mis atıyorum. Ya da ne bileyim işte ee, adam mis atıyor. Yani milisaniyeyi iki üç tane böyle şey yerleştiriyor. Böyle ufak mesela misin önüne iki kame atıyor falan. Ve onu aralamak çok zor yani. Ya dedim arkadaş bu hani nasıl yapıyor bunu falan. Ha tamam ellemeyi falan o kadar da değil dedim yani. Ondan sonra yavaş yavaş hani ben de dedim böyle bir şey varmış yani anlattılar, script var. İşte kuruyorsun öyle atılıyor falan. Hani keşke hep adil koşullarda şey yapabilsek, savaşabilsek ama maalesef artık bu düzende çok zor gibi duruyor yani. Premiumsuz dünyada bile adamlar şu an seksen dörtte mesela multi hesap olayları var şu anda.
Adamlar V P N diyor mesela.
Evet.
Ben hala da ne olduğunu bilmiyorum. V P N'den işte hesap atıyorlarmış, bilmem ne yapıyorlarmış. Onları topluyorlar falan.
Bölgeye bir sürü hesap atıyorlar. Öyle muhabbetler duydum. Şok oldum ben de zaten. Bu arada yakın zamanda duydum. İşte bir bölgeye hesap atıyorlar, dolduruyorlar. Onunla bu arada yapan ekipleri şöyle fark anlayabilirsiniz. Ee, haritayı bir genişletin, açın. Bazı klanlar çok yan yana. Çok fazla köy var yan yana bazı klanlarda. Oradan belli oluyor. Çok fazla yan yana varsa oraya çok fazla şey atılmış yani bot atılmış belli yani. Örneğin bizim klanın olduğu bölgeye bir bakarsan bizim bölgede özellikle çok fazla yan yana köy yok. Hatta bir sürü boşluklar var. Bizim buradaki masumiyetimizi kanıtlar nitelikli diyebilirim.
Evet. Haritayı aslında uzaklaştırdığınız zaman e, net bir şekilde belli oluyor.
Genelde şeyden de ben barbardan da anlıyorum. Çok fazla böyle barbar bölgesi varsa
Evet.
bot, ete- bot hesap açı- atılmış oluyor yani o bölgelere.
E, elli sekiz dediniz. Hangi klanda oynadınız orada?
Ee, elli sekizde biz yine yargıydık. Ondan sonra e, Mezzanine var. Biz böyle şeydi elli sekiz bir de random atıyordu. Hani çok farklı bölgelere atılmıştı.
Hı hı.
Ceset ekibiyle devam ettim sonra. Exit'la savaştık. Exit'ı bitirdik. Kapamaya alınacağı söylendi. Kapamaya almamışlardı o zaman beni.
Hmm. Şey, Ceset Bürküt vardı elli sekizde. Biz de elli sekizde oynadık biraz.
Aynen.
Kolpaçino klanlarını içten bitiren ekibiz aslında. <laughs> Oradan
Baya güzel savaşlar olmuştu elli sekizde.
Orada tanıştık.
tabii orada tanışmaya başladık bu ekiple. O yüzden elli sekizi vurguladım. Güzel dünyaydı aslında Kolpaçino klanları. Ceset Bürküt güzel dünyaydı.
Aynen. Kolpaçino bayağı bir iyi gitmişti.
Hı hı.
Sonradan
Biz bitirdik onu.
sonradan patladı. Bu arada
İşte klanı patlattı, pat- patlatınca bu arada patlatma sürecinde pandemiye denk geldi. Biz de o dönem tanıştık zaten, bu ekip o dönem tanıştı. Tabii daha sonraki dünyalarda katılanlar da oldu. İşte çok güzel iş çıkardık. Hepimiz tebrik ediyoruz. Zaten pandemi canımız sıkılıyor, yapmalıydık bunu.
<laughs>
Sapsil yapıp devam ettik. Diğer dünyalarda ara ara giriyoruz.
bu arada genelde ben videoyu bitirmeden önce her klan yöneticisine e, yöneticisine seksen dörtte bu soruyu sordum. Tabi bu dünya bayağı bir karışık ama yine de aynı soruyu soralım, o şekilde kapatalım istiyorum. seksen altıncı dünyayı sizce hangi klan kapatır ve e, hangi iki klan kapatma savaşı verir diye ben sorayım. Var mı yani favori gördüğünüz bir klan?
Ahmet sen söyleyecek misin?
Ee, yani hangi klan kapatır? Ben o kadar uzun süreli duracağımızı düşünmüyorum.
Ha, arkadaşlar derse ki kapatalım, tabii ki biz kapatırız. Ee, S O A ekibinin burada olduğunu, evet, S O A ekibi var burada. Onlar götürebilir. Ama kiminle kalırlar bilmiyorum. Yani S O A'yı ben diğer dünyalardan da başarılı bulduğum için cevabım S O A olarak olsun.
Yani ben de e, S O A ekibinin kapatacağını düşünüyorum. Hatta soruyu düşünürken direkt hatta onları inceliyordum. Onların klanını inceliyordum şu an. S M K.
Aynen, benim de direkt gözüm oraya gitti, öyle <laughs> söyleyeyim yani.
Peki, o, yani muhtemelen o ekip kapatır bu arada.
Yani biz kapatmayacak olursak ekip kapatabilir.
Ee, ama dediğim gibi aynen. O infoyu da vereyim.
<laughs>
Ya hayır, bu dünyayı kapatmayalım karar verirsek S O A ekibi kapatacak diyebilirim yani.
Son sözlerinizi alayım.
Tamam.
Ondan sonra videonun yavaş yavaş sonuna gelelim.
Veli sen başla.
Tamamdır. Ee, yani bizi konuk ettiğin için, davet ettiğin için teşekkür ederiz öncelikle. Güzel, keyifli bir dünya. Yani on kişiyle oynamak muazzam bir keyif, onu söyleyebilirim. Her ne kadar çok çok fazla op yesek de böyle on kişi olunca hedef daha az oluyor. Bir de üç klandan aynı anda yiyince her ne kadar zorlansak da bayağı keyif aldım diyebilirim.
Aslında üç değil, dört beş klan var orada totalde.
Yani. Ha, evet, daha sonra eklediler.
Puanlarına baktığım zaman. Tabii.
Eklediler evet.
Artık multilerimi, dostlarımı bilmiyorum ama etrafımız kıpkırmızı.
Ama bununla ilgili hatta bir arkadaş kullanıcı adını değiştirdi. Bir klana karşı.
<laughs>
Klan ismi vermeyeceğim. Ee, Multici Turşular diye bir başlıkta açılmıştı hatta. Forumda incelersiniz.
Neydi başlık?
Ee, Multici Turşular.
Sanki görmüştüm.
Evet. Kullanıcı adını değiştirdi. Sırf bundan kaynaklı. Çünkü çok fazla multi var. dört beş klan sadece multi klan. Ee, klan ismini vermeyeceğim tabii ki. Tabii haksız rekabet oluyor o ortamda. Biz de keyif alabildiğimiz kadar, gidebildiği yere kadar gideceğiz. Kapatır mıyız? Açıkçası düşünmüyoruz yani. Hamit de söyledi bunu.
Hı hı.
Evet. Ama arkadaşlar derse ki ya iyice odaklanalım, dünyayı kapatmaya gidelim, sonuna kadar savaşırız.
Hamit, senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Ee, şöyle şunları söyleyeyim. Öncelikle eline sağlık. Daha önceki videolarına da göz gezdirdim, izledim. Ee, umarım emeğinin karşılığını alırsın. Bence gayet güzel, e, keyifli sohbetler, keyifli yayınlar oluyor. Senin çektiğin videolar. Ee, seksen altı nazarında, seksen altıda rakiplerimiz Son Kale ve Tübiha'yı tebrik ediyorum. Efendi gibi savaşlarını veriyorlar. Fakat Deli Dumrul denen klan bu dünyadan silinecek.
E, kısa süre içerisinde silinecek. Onun dışında söylemek istediğim başka bir şey yok.
Valla ben de katıldığınız için, değer verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Geldiniz, konuk ettik sizlere. Çünkü diyorum ya hani e, klan yöneticisi benimle iletişime geçmediği zaman benim açımdan ciddi manada zor oluyor. Bir de burada çok fazla klan var. Hani teker teker ben bu işi severek de yaptığım için yazıyorum ama çoğundan olumlu dönüş alınmıyor. Kimisi hiç kale almıyor. Onlara da teşekkür ederim. Hiç sıkıntı yok benim açımdan.
Hı hı.
Benim için çok keyifliydi valla. Güzel oldu. Herkese de ben iyi seyirler diliyorum.